on bir Şubat iki bin yirmi dört Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, sosyal başarılarınızın ardından aşkta başarınız gelecek. Sevgili Boğa burçları, bu dönemde ona atacağınız adımların misliyle karşılığını göreceksiniz. Sevgili İkizler burçları, burcu ya da yükseleni Koç olan birisi ile tanışacaksınız ve kendisini çok seveceksiniz. Sevgili Yengeç burçları, son haftalarda yaşadığınız sıkıntılar bitiyor, sizin için mutlu günler geliyor. Sevgili Aslan burçları, onun için nelerden vazgeçtiğinizi bir gün mutlaka anlayacak. Sevgili Başak burçları, sevdiğiniz insan sizden cesur beklentiler içine girebilir. Sevgili Terazi burçları, kalbinizdekileri söze dökün, kalp kalbe karşıdır. Sevgili Akrep burçları, karşı cinsten burcu ya da yükseleni ikizler olan bir kişi duygusal içerikli konuşmalarınız olacak. Sevgili Yay burçları, yeni tanıştığınız birisi sizden çok etkilenmiş, çevresine öyle söylüyor. Sevgili Oğlak burçları, yüzünüzü döndüğünüzde size bakarken yakalayacaksınız. Sevgili Kova burçları, aşk hayatınızda rakipleriniz olabilir, hazırlıklı olun. Sevgili Balık burçları, siz ilgilenmediğiniz halde size yakın davranan birileri var. Günün sözü. Kimse senin nelerden vazgeçtiğini görmez ama neler başardığını görebilir. Koç burcu yorumu açıklaması. Sosyal başarılarınızın ardından aşk hayatınızda da başarıya ulaşacaksınız. Kendinizi geliştirdikçe ve hedeflerinize ilerledikçe, sevgi hayatınızda da olumlu değişimler göreceksiniz. Bu dönemde yeni bağlantılar kuracak, ilgi duyduğunuz kişilerle daha yakın ilişkiler geliştireceksiniz. Boğa burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, bu dönemde attığınız adımların karşılığını alacağınızı vurguluyor. İlişkilerde adımlar atmaktan korkmamak ve duygusal açıdan yatırım yapmaktan kaçınmamak önemlidir. Atacağınız adımlar, romantik ilişkinizi güçlendirebilir, daha derin bir bağ kurmanıza yardımcı olabilir veya ilişkinizi daha tatmin edici hale getirebilir. Karşılıklı iletişim ve çaba, ilişkinizin ilerlemesine katkı sağlar. Bu nedenle, duygusal açıdan yatırım yapmaktan çekinmeden, açık bir zihinle ve samimiyetle adımlar atmaya devam etmek önemlidir.
Bu dönemdeki çabalarınızın karşılığını görmek, ilişkinizin olumlu bir şekilde ilerlediğini gösterebilir. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Burcu ya da yükseleni koç olan bir kişiyle tanışacak ve bu kişiyi çok seveceksiniz. Astrolojiye dayalı olarak, burçlar ve yükselen burçlar kişilerin kişilik özelliklerini etkileyebilir ve ilişkilerde uyum sağlama potansiyeli taşıyabilir. Bu cümle, gelecekteki bir ilişkinin tutkulu ve duygusal bir şekilde başlayabileceğini ve bu kişinin sizin için önemli bir yere sahip olabileceğini öne sürüyor. Bu tür bir ilişki, sizi duygusal olarak tatmin edebilir ve mutluluk getirebilir. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Son haftalarda yaşadığınız sıkıntılar bitiyor, sizin için mutlu günler geliyor. Zorluklarla mücadele ettiğiniz bir dönemi geride bırakıyorsunuz ve artık daha olumlu ve mutlu günlerin sizi beklediği bir döneme adım atıyorsunuz. Bu dönemde huzur, sevinç ve mutluluk duyguları hissedecek ve yaşamınızdaki olumlu değişimlerin keyfini çıkaracaksınız. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişi, sizin için nelerden vazgeçtiğinizi bir gün mutlaka anlayacak. Sizin için yaptığınız fedakarlıkları ve gösterdiğiniz özveriyi fark etmek zaman alabilir, ancak sevdiğiniz kişi zamanla bu konuda daha duyarlı olacak ve sizin değerinizi daha iyi anlayacaktır. Başak Burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz insan, sizden cesur beklentiler içine girebilir. Sizin yanında cesaretlendiğini ve hayatında yeni adımlar atmaya istekli olduğunu fark edecek. O sizinle birlikte daha büyük hedeflere yönelmek ve sınırlarını zorlamak isteyecek. Cesur davranışlarınız, ilişkinizin daha heyecan dolu ve ilerlemeye açık olmasını sağlayacak. Terazi Burcu yorumu açıklaması. İçinizdeki duyguları ifade etmek, ilişkinizin ilerlemesi için önemlidir. Sözlerle duygularınızı ifade etmek, karşınızdaki kişiye ne kadar önemli olduğunu gösterir. Kalp kalbe karşıdır ve duygusal açıdan birbirinizi anlamak ve desteklemek ilişkinizin sağlıklı bir şekilde ilerlemesini sağlar. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Karşı cinsten ve burcu ya da yükseleni ikizler olan bir kişiyle duygusal içerikli konuşmalarınızın olacağına dair bir beklenti var. Burç veya yükselen burcun, bazen insanların kişilikleri ve davranışları üzerinde etkileri olduğu düşünülür.
İkizler Burcu, genellikle cesaretli, enerjik ve liderlik yeteneklerine sahip insanlar olarak tanımlanır. Bu kişiyle olan duygusal konuşmalarınız, ilişkinizin derinleşmesine ve daha yakın bir bağ kurmanıza yardımcı olabilir. Astrolojik inançlar kişilere kendi davranışları ve ilişkileri hakkında daha fazla içgörü kazanma fırsatı sunabilir. Ancak, kişisel deneyimler ve açık iletişim her zaman daha önemlidir. Umarız bu kişiyle olan konuşmalarınız size duygusal tatmin ve anlayış getirir ve ilişkinizin daha da güçlenmesine katkı sağlar. Yay burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, yeni tanıştığınız birisinin sizden etkilendiği ve çevresine bu durumu söylediği belirtilmektedir. Bu kişi, sizinle olan etkileşimlerinden dolayı etkilenmiş olabilir. Size karşı ilgi duyuyor, sizinle geçirdiği zamanlardan keyif alıyor veya sizin kişiliğiniz, yetenekleriniz veya dikkat çekici özelliklerinizden etkilenmiş olabilir. Bu tür bir etkilenme, sizinle arasında potansiyel bir bağ kurmak istediğini gösterir. Çevresine bu durumu söylemesi, sizinle ilgili düşüncelerini ve duygularını açıklaması anlamına gelir. Bu durumda, yeni tanıştığınız bu kişiyle ilgili daha fazla bilgi edinebilir, iletişimi sürdürebilir ve belki de daha yakın bir ilişki geliştirebilirsiniz. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişi, sizin ona dönüp baktığınızda sizi gözlerinin içine bakarken yakalayacak. O an, sizin birbirinize olan ilginizi ve bağınızı gösteren küçük ama anlamlı bir an olacak. Bu karşılıklı bakışlar, size birbirinize olan bağınızı hatırlatacak ve ilişkinizin gücünü yansıtacak. Kova Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, aşk hayatınızda rekabetin veya rakiplerinizin olabileceğini işaret ediyor. Aşk ilişkilerinde başkalarının da ilgisi olduğunda veya sizinle aynı kişiye ilgi gösteren başkaları varsa, bu durumda hazırlıklı olmanız önemlidir. Sağlam bir iletişim, güven ve duygusal zeka, bu tür durumlarla başa çıkmanıza yardımcı olabilir. Kendinize olan güveninizi kaybetmeden, ilişkinizi sürdürmek veya kazanmak için gereken adımları atmaktan çekinmeyin. Ancak her durumda saygılı ve anlayışlı olmak önemlidir, çünkü aşk ilişkileri her iki taraf için de duygusal bir deneyimdir. Balık burcu yorumu açıklaması. Siz ilgilenmediğiniz halde size yakın davranan birileri var. Bu kişiler size karşı samimi bir ilgi gösteriyorlar ve sizinle daha yakın bir ilişki kurmak istiyorlar. Bu durum sizi şaşırtabilir ve nasıl tepki vereceğinizi bilemeyebilirsiniz. Kendi duygularınızı ve sınırlarınızı göz önünde bulundurarak bu kişilerle iletişimi yönetin ve samimi bir bağlantı kurmak isteyip istemediğinizi net bir şekilde ifade edin.
on bir Şubat iki bin yirmi dört Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, son derece huzurlu ve keyif dolu bir gün sizleri karşılıyor. Yoğun duygular, keyifli paylaşımlar günün enerjileri arasında. Bulunduğunuz kalabalık ortamın içinde yalnızlığınızın kendinizle baş başa kalmanın içsel sesi sahip olduğunuz güzelliklerin ne kadar değerli olduğunu daha iyi kavramanıza neden olacak. Özel yaşamınızda dış etkiler ilişkinizde gerginlikler yaşamanıza sebep olabilir. Kendi aranızda sorunlarınızı çözümlemeye çalışmalı ve dışarıya karşı birlikte güçlü bir tavır sergilemelisiniz. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bu süreçte iş hayatınızı ilgilendiren konularda insanların saygısını kazanacağınız için yapmak istedikleriniz konusunda oldukça kararlı olmalısınız. Özel yaşamınızda birlikteliği olmayanlar bir anda ilgi odağı olup ısrarcı tavırlarla sizi etkilemeye çalışan kişilerle karşılaşabilirsiniz. Beraberliği devam edenler ise peşi sıra yaşanan olumlu olumsuzluklar birlikte olduğunuz insanla ilgili güven problemi yaşamanıza gelecek konusunda kaygılanmanıza neden olabilir. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, birçok sıkıntınızı arkanızda bırakarak yepyeni ve özel bir döneme giriyorsunuz. Özellikle iş ve özel hayatınızı ilgilendiren konularda yaşadığınız olumsuzlukları geçmişte bırakarak hareket etmeyi başarabildiğinizde başarınızı başarı katacak ve ilişkilerinizi iyileştirerek mükemmel bir hale getirebileceksiniz. Çok çalışarak azminizde birçok bilgi ve başarıya ulaşabileceğiniz, statünüzü yükseltebileceğiniz bu özel zamanı çok iyi değerlendirin. Ortaklaşa yaptığınız işlerde ise büyük bir başarı ve maddi kazançlar elde edebilirsiniz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugünlerde cazip teklif ve fırsatlarla karşılaşabilir fakat karar vermekte ürkek davranarak ayağınıza gelen fırsatı değerlendiremeyebilirsiniz. Bugün her ne olursa olsun kendinize güvenmeli ve hızlı kararlar alarak şansınızı değerlendirmelisiniz. Son pişmanlık fayda etmez bilirsiniz. Aile bireyleri arasında yaşanacak bir tartışma sonucu hiç de hak etmediğiniz davranışlarla karşılaşabilirsiniz. Ne susun günü kendinize zehir edin ne de fevri davranıp bağları koparır tarzda hareket edin. Gün dengenizi ve tepkilerinizi kontrol altında tutma günü.
Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün gerilim ve karmaşa hissedebilirsiniz. Fakat mantıklı ve iyimser bir tavır içinde olabilirsiniz. Fakat burcun son on günlük devresinde doğmuş olanlar bugün duygularını denetlemek için gayret göstermeleri gerekiyor. Çünkü karşılaştığınız olaylar ve kişiler bilinçaltınızı uyandırabilir ve unutulmuş arzularınız açığa çıkabilir. Ancak bu durumda duygularınızı denetlemeniz pek kolay değil. Heyecan ve huzursuzluk hissedeceğiniz kişiler ile karşılaşabilirsiniz. Fakat duyguların derinliğine gömülmeyin ve dikkatinizi isteklerinize odaklayın. Sevdikleriniz sizi destekliyor. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bir arkadaşını ya da yakın bir akrabanız yaşadığı olaylardan sizi sorumlu tutmaya kalkabilir. Bu konu özellikle iki kişi arasında yaşanan aşkla ilgili bir durumsa konunun dışında kalmalı, bu tarz bir suçlamayla karşılaşmanıza sebep olacak davranışlardan uzak kalmalısınız. Başkalarına gösterdiğiniz merhameti biraz da kendinize göstermeli ve insanların kendi tercihlerinden dolayı yaşadığı olumsuz durumların sebebi olarak sizi göstermelerine izin vermemelisiniz. Özel yaşamınızda ise birlikte olduğunuz insandan duyacağınız sevgi sözleri ruhunuzu okşayacaktır. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, sürekli ertelediğiniz ya da uygun ortamı bulamadığınızdan dolayı ifşa edemediğiniz görüş, fikir, öneri ve projeleriniz için başlangıç zamanıdır şimdi. Bir an evvel harekete geçin ve gökyüzünden aldığınız gücü yaşamınızın her alanına başarı ile yansıtın. Maddi konularda iş hayatınızdaki girişimleriniz olumlu sonuçlar verirken, sizi bir adım daha öteye taşıyacak yeni şartlar, yeni oluşumlar içinde bulacaksınız kendinizi. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün oldukça duygusal olduğunuz bir gün. Partnerinize karşı gereksiz tepkiler verebilirsiniz. Bu durumdan dolayı kendinizi çok fazla strese sokmayın. Bu akşam iş ve planlarınızı ertelemeli, biraz dinlenmelisiniz. Bugün ne istediğiniz konusu üzerine odaklanabilirsiniz. Hayal gücünüzü açığa çıkarabilecek işlerle uğraşabilirsiniz. Üzerinizde baskı yaratan ve sizi zorlayan durumlardan kurtulmanın yollarını arayabilirsiniz. Yeni bir aşk kapınızı çalabilir.
Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, daha önce yapıp yapmamak konusunda tereddüt ettiğiniz konuları ele alabilir ve kısa bir süre içinde istediğiniz şekilde size fayda getirecek hale getirebilir, maddi imkanlarınızı arttırabilirsiniz. Geçmişe takılıp kalmadan günün getirdiğini akıllıca değerlendirdiğiniz özel zamanlardasınız. Kendinize olan güven ve cesaretiniz iş hayatınızda statünüzü yükseltecek bir enerji sizler için. Tam tersi kararsızlığınız yüzünden fırsatlar kaçırmanıza neden olabilir. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, sabah saatlerinde önemsediğiniz konular ile ilgilenebilir ve büyüklerinizin ziyaretine gidebilirsiniz. Sorumluluk hissettiğiniz konular ile ilgili yapacağınız çalışmalar, kendinize olan güveninizi yükseltecek. İşlerinizi acele etmeden kararlı bir biçimde sürdürebilirsiniz ve isteklerinizi gerçekleştirmek için sabırlı davranabilirsiniz. Günün ilerleyen saatlerinde duygularınız derinleşecek ve ideallerinizi gözden geçireceksiniz. Şimdiye kadar uyguladığınız sisteminiz ile ilgili bazı değişiklikler yapmanız gerektiğini düşünebilir ve çeşitli hayaller kurabilirsiniz. O arada kaygılardan uzak durmalısınız. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova burçları, İş hayatınızda kontrollü davrandığınız sürece her şey istediğiniz yönde şekillenmeye başlayacak. Yeter ki kararlı tavrınızı disiplinli bir şekilde sürdürebilin. İşinizle ilgili yolculuklar söz konusu olabilir, tereddüt etmeden yolculukları gerçekleştirin. Yeni fırsatlar, yeni insanlar tanıyarak maddi anlamda karlı çıkacağınız durumlarla karşılaşabilirsiniz. Yalnız olanlar, bu dönemde hoşlandığınız kişiyi etkileyen bir olay sizi de etkileyebilir. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, Mars'ın uydusu Phobos bugün yakın bir arkadaşınızdan gelecek bir haberle oldukça sevineceğinize işaret etmekte. Bu sizi de içine alan bir konu olabileceği gibi arkadaşınızın uzun zamandır mücadele ettiği bir konuda kazandığı zaferi de olabilir. Her iki durumda da sevineceksiniz. İş hayatınızda ise bugün keskin kararlar almadan önce iki kez düşünmeli, finansal anlamda risk taşıyan işlerden mümkün olduğu kadar uzak durmalısınız. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.